Biliyorum.
Hayır, çıkmadım.
Evden çıktın.
Saklandım ben. Çok güzel bir yere saklandım. İnşallah beni bulamaz. İnşallah beni bulamaz. İnşallah beni bulamaz.
İnşallah bulurum amin. İnşallah bulurum amin.
Bence bulamazsın ama çok güzel bir yere saklandım. <laughs> Aa ne güzel şeyler. Dur. Ay kendimi gördüm. Çok güzel. Ama beni bulamayacağım belli.
Eğer bir daha oynayamazsak videoya başlarına PK XD'de oynayamadık yazacağım.
<laughs> Ama sen benim yanımda doğman lazım çünkü oradasın.
Zeynep lütfen saklanmasana. Oyun oynamayı bırak.
Muhammed sen bir benim yanıma ışınlanabilirsen. Bir yanıma. Muhammed belki ben oyundayım ya. Belki benim evimi bulabilirsin. Bir git benim evimi bulmaya çalış.
Bence oyunda değilsin. Oyundan çıktın sen.
Hayır oyundayım.
Saklan yapıyorsun.
Vallahi oyun. Takım seç. Bir takım seç. Bas bas bas. Bu. Onayla. O bendim. O ben. Benim takımıma girdim. Bir benim de takım. Şimdi benim evimi bulmaya çalış.
Senin evin yok ki.
Nasıl yok?
Koşma yok mu bu oyunda ya?
Muhammed bir benim yanıma ışınlanmayı denesene yine. Belki
Sen benim yanıma ışınlan.
Ama ben saklanıyorum senden. Muhammed bak nereye saklanıyordum. Neyse hatta çıkayım hemen içinden. Neyse tamam. Oldu. Evin içinde saklanıyordum. Hayır.
Ziyaret edemiyorum ki, ışınlanamıyorum.
Dur ben senin yanına ışınlanacağım. Dur.
Neyse ben de o sırada çıkartmaları alayım. Çıkartmayı.
Yerde. Git. Git oraya.
Hiçbir altın harcamadım.
Muhammed dur gitme lan gitme ulan.
Tamam.
Geliyorum. Muhammed adı nedir? Muhammed gel beni takip et.
Nedenmiş?
Evime götüreceğim seni. Ama biraz hızlı gideceğim çünkü senden saklanmam lazım.
Seni gidi seni. Ben de kaykay alınca görürsün kim hızlı gidiyormuş.
Lan benim evim nerede? Lan ben daha kendi evimi bulamıyorum. Ben saklandım.
Evin içine saklandığın belli.
Son anda, son anda saklandım, son anda saklandım, son anda.
Evin içinden saklandığın belli.
Evet, evin içine girdim çünkü. <laughs> Ama nereye saklandığımı bilmiyorsun. Nereye saklandığımı bilmiyorsun. İnşallah adım da gözükmüyordur.
Yok.
Gözüküyor.
Buldum seni. Uyut ben değildim yanlışlıkla.
Ben kaçar. Muhammed coşar. Bay bay. Kaç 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 kaç. Nereye saklansam? Buraya saklanayım.
Kaçma.
<laughs> İşte böyle saklanırım senden. Şu eve gideyim bari. Gir gir gir. Ben gidiyorum.
Beni de kaçabilirsin ama saklanamazsın.
O sırada Muhammed'den. Barış şarjım kaç? Bir bakayım ben. Nasıl altı? Neyse. Oh my god. <laughs> Uçuyorum ben.
Ben bir kaykay alayım da görürüz kimin kaçtığını. Üf üf, en tepeden baktım resmen evlerimize. Neyse ışınlanayım da bir kaykay alayım.
Muhammed hayır. Muhammed ya ne yapıyorsun? Neyse ben uçar.
Ben şurayı da bir
Muhammed sen kaykayı almaya git, ben uçarak senin yanına geleceğim.
uçma özelliğin mi var?
Hayır. Benim dostum var. Sadık dostum. Sadık dost.
Nereden alınıyordu ya?
Orada bir yer var kaykaycı. Dur sana gösteririm.
Kaykay.
Muhammed beni olduğun yerde bekle, geliyorum.
Sanırım buldum. Buldum buldum.
Tamam ol. Yine de o kaykaycının yanına git, ben sana geliyorum.
Anladık anladık.
Geliyorum. Ne? Ne oldu? Ha tamam. Ödüm patladı ya. Muhammed olduğun yerde dur. Olduğun yerde. Ben şu an seni görüyorum da sen gidiyorsun. Geliyor. Eve gir.
Kaykayla kaçabilirsin ama kaykayla saklanamazsın.
<laughs> Kaç! Kaç! Evin dışına çıktım ben.
Bakalım kaç dakika olmuş. O 4 dakika olmuş videom.
Ben evin dışına çıktım. Ve başka bir eve girdim.
Hı.
Hemen karşısındaki eve. Ama saklanacağım.
Bir ipucu verdiğin için sağ ol. Bu zıplama neredeyse sadece aksiyon için.
Muhammed bir şey değil mi? O kaykayda inmezsen evden de çıkamazsın. Demiştim. Muhammed ben şu an saklanıyorum. Sen beni asla bulamazsın. Asla bulamazsın.
İsmini de görürüm. Uy. Kaka evine geliyorum. He. Kirleneceğim şimdi.
Ne şu an? Muhammed sen niye yarışmıyorsun benimle?
Dur bekle. Şu videoyu şuraya getirelim. Tamam.
Muhammed ben şu an yarışıyorum.
Neredesin?
Yarışıyorum. Ben şu an seninle yarışmak için buraya girdim ama sen benimle yarışmıyorsun şu an.
Bir dahaki sefere tekrar denerim.
Hayır.
Ben bu yarışma alanına mı girdin?
Evet.
O zaman beni bekle.
Niye bekleyeyim? Başkalarıyla yarışıyorum ben şu an.
Sanırım. Ama benim kazanacağım belli çünkü ilk ben başladım.
Ben şuralara bir atlayayım.
Hayır, niye geliyorsun? Buradayım ben, buradayım. Evlerin yanındayım.
Orada yarış mı var?
Evet.
Neyse buradan yarışmalıyım.
Yanlış eve girdin. Hemen çıkacaksın. Heh, şimdi evlerin olduğu yere gel ve benim yanıma gel.
Tamam şu.
Sigma boy, Sigma boy.
Sabahtan beri
Muhammed gel yanıma. Lan. Oh.
ben. Sen benim yanıma bir ışınlansana.
Ya benim şarjım azalıyor.
Bana bir şey versene. Benim yanıma bir ışınlansana.
Sen benim yanıma ışınlan. Hatta ışınlanma, ışınlanma, ışınlanma.
Iş.
Sen ışınlanamıyorsun çünkü yan yanayız şu an zaten. Aynı dünyadayız. Bak ben buradayım. Ben seni görüyorum.
Çok zor de diyecektim. Seko arkadaşlar bu video birazcık fazla uzun oldu. Şu an ben Zelimre'yi bulmaya çalışıyorum.
Muhammed ben çok güzel bir yere sakladım. Şu an gizli alanımın içinde değilim.
Sanki bir şeyin düştüğü fark ettim ama neyse.
Muhammed ben senin köpeğini görüyorum.
Orada gördün mü?
Ben senin üstündeyim. Şimdi de altındayım.
Neredesin ya?
Buradayım işte. Muhammed nereye? Buradayım.
Seni gidi seni. Evet arkadaşlar videom bu kadardı.
Muhammed geliyor musun?
Seni bulabilirsem geleceğim de.
Muhammed buradayım. Ay ya. <laughs>
Bakışı bakıyorum sana. <laughs>
Bay bay, ben aşağı atladım. Lan! <laughs> Ama çok güzel bir aşağı. Ben senden yine saklandım ama çok güzel bir saklanmaydı. Bak. Aşağı atladım, bu yerin üstüne geldim.
Seni gidi seni. Durun bekleyin. Bay bay arkadaşlar.